Hakan abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi, benden önce davrandın. <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Nereden gelmiştin?
Ben e, Kocaali Kestanepınarı, Sakarya'nın.
Evet, orada bizim birkaç tanıdık arkadaşlar var. Bu videoyu zaten izleyecekler.
Evet.
Onlara da selamımız olsun.
Aleykümselam diyelim.
Evet, şimdi aracımıza ne yapmıştık abi?
Far sensörü taktırdık. Otomatik.
Far sensör uygulaması yaptık.
E, Start stop özelliğini yaptık. Full, full paket.
Full paket uygulamasını yaptık.
Evet.
Şimdi aracımız Karaşimşek'in e, yan sanayisine yakınını oldu diyelim. Karaşimşek'in yeri başka tabi.
Çok şükür oldu yani.
Tabi tabi on numara. Zaten araçta da tip var yani. Ben buradayım diyor.
<laughs> Evet.
Şimdi far sensörü kısmından başlayalım abi. Karşılama özellikle. Kumandayı cebine, cebinde miydi?
Evet.
Tamam. Uzaklaş abi. Sen uzaklaştığında şimdi karşılama kısmını gösteriyoruz. Kapılar kilitlediğinde parklar ve sisler yanacak. Kilitledi. Evet. Bu karşılama özelliğimiz far sensörümüzün. Ayarladığımız süre kadar yanıp sonrasında sönüyor. Karanlıkta yolumuzu aydınlatmamız veya aracı bulmamız için bize kolaylık sağlıyor. Tamam abi, yaklaşalım. Tabi buna biz şu an yaklaşıyoruz anahtarsız giriş kısmı olduğu için. Çekim mesafesinden de yine kumandaya bastığımızda aynı işlemleri yapacak. Yine karşılama özelliği devreye girdi.
Evet. Evet. Aynen.
Sen şu an yakına geldiğin için kapıları açtı ama uzaktan da bassan yine aynı işlemi yapacaktı.
Aynen. Aynen.
Far sensörü özelliğimizin diğer kısmı da yine kontak açıldıktan sonra parklar devreye giriyor. Çalıştığında da farlar eğer ortam karanlıksa ayarladığımız modun durumuna göre çalıştıktan sonra dediğimiz gibi devreye giriyor. Evet, şimdi o kısmı da gösterelim abi. Sen araç içine gir. Kontağı açtığımızda şimdi parklarımız devreye girecek. Start stop üzerinden yapıyoruz tabii bu işlemleri. Çalıştır abi. Evet, parklar şu an devreye girdi. Farlar belki yanmayabilir. Ortamı karartırız. Çalıştır abi. Tamam. Evet. Şu an farlar da yandı. Sol farımız oluyor herhalde. Evet. Bana göre sol tabi. Araca göre sağ farımız kesik olduğu için o taraf yanmadı. Stop edelim abi. Yolculuk sonunda geldiğimizde, stop ettiğimizde önce farlarımız, sonra bekleme süresini ayarladığımız süre kadar Parklarımız yanıp otomatik olarak kendini kapatıyor.
Start stop tarafını herhalde gösterebilirsin.
Şimdi oraya geldi abi sıra. Bu kısım hayırlı olsun diyelim.
Evet.
<laughs> Evet. Şimdi araç içine istersen gir yine sana zahmet. Ben de öbür taraftan geleyim. Kontak kısmını gösterelim. Evet. Yine butonumuzu orijinal kontak anahtarının olduğu kısma koyduk. Evet abi, aç bakalım birinci kısmı. Aksesuar kısmı gelecek. Teyip kısmı.
Şu an teybimiz açılıyor.
Evet. Honda amblemini gördük.
Ee, şimdi kontağımız,
Bir daha açtığımızda ana kontağımız geliyor.
ışıkların sönmesini bekliyorum.
Senin, senin motor ışığı sönmüyordu. Tüpten dolayı demiştin.
Evet.
Frenle birlikte bas abi. Evet.
Evet, çalış.
Aracımız çalıştığında yine start stop butonumuz turuncu ile kırmızı karışık renge dönmüş oluyor. Stop etmek için ne yapıyoruz abi? Frenle birlikte yine.
Frenle beraber. Evet.
Aynen. Diyelim çalıştırmayacağız. Herhangi bir işimiz var camlarla vesaire. Ne yapıyoruz?
Bir sefer basıyorum.
Evet, teyip kısmı geliyor. Bir daha bastığında ana kontak geliyor.
Bir daha, evet. Bir daha bastığımda mesela camımızı açıp kapayabiliyoruz.
Evet. Tamam, yine açık kalsın abi o. İçeriği görelim oradan işlemler yaparken. Tamam. İşimiz bitti. Ne yapıyoruz?
Kapatayım mesela. Çalıştırmak istemiyorum.
Tamam.
Yani şey
Bastın. Bas abi. Butona bas bırak.
çalıştırmak istemiyorum değil mi?
Tabi istemiyorsan, frene basmıyorsan bas bırak butona.
Frene, frene basmıyorum herhalde. Tamam. Kapattım yani tekrar.
Harika. Şu an sistem kapandı.
Evet.
Şimdi ben bunu kapatayım. O tarafa geliyorum. Honda. Evet Arif abi, sen de hoş geldin. Bitti. Şu an video kısmındayız abi. Nasipse. Şimdi abi araç içinden çalıştıralım. Direkt de çalıştırabilirsin. Kontağı açıp sonrasında da marş yaptırabilirsin.
Evet. O özelliği de var.
Evet. Bas bırak abi.
Böyle daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Tabi lambalar söndükten sonra daha sağlıklı.
Evet.
Aracımız şu an çalıştı. Evet, yolculuk sonunda geldik diyelim. İniyoruz araçtan çalışır durumdayken. Dörtlerimiz yandı. Araçtan indik. Şimdi uzaklaştığımızda iki küsür dakika sonra stop ediyor. O kısmı gösterelim mi?
Böyle
Gösterelim madem. Sen uzaklaş abi. Karşıya doğru.
Araç kumandayla haberleşmediğinde bir buçuk dakika sonra uyarı verip ikinci dakikada stop ederek kapılarını kilitliyor. Tabi cam kaldırma modülünüz varsa camları da kaldırmış oluyor. Kendini güvenlik konumuna alıyor. Aracımıza dediğimiz gibi Start Stop anahtarsız giriş uygulaması full paket özelliğini ekledik. Ayrıca far sensörü yoktu aracımızda. Otomatik far sensörü karşılama özellikli modülümüzün uygulamasını da yapmış bulunuyoruz. Şimdi normalde araçtan en son indiği için müşterimiz kapılarımız açık. Stop ettikten sonra dediğimiz gibi şu an uyarısını vermeye başladı. Gelme abi, gelme, dur. Stop etsin ondan sonra. Tabii çekim mesafesine girersen stop etmez. Tabii sen çağırdığı için geliyorsun da biz bu kısmı gösterelim dedik. Evet. Şu an kapıları kapattı. Alarmı kurdu. Yukarıdan görüyoruz. Kapı kısmına baktık, kilitli. Tamam Hakan abi. Nerelerdesin, gelebilirsin. Yine karşılama özelliğimiz şu an devrede. Stop ettikten sonra. Evet. Karşılama özelliğimiz tekrar tetik aldı. Süresini uzattı. Anahtarsız giriş kısmına da bak bakalım abi. Ben baktığımda kapılar kilitliydi. Açmış mı harbiden? Bir ses duyuldu.
Evet açtım.
Tamam. Şimdi sana zahmet yine uzaklaş. Uzaktan kumandayla.
Çalıştırayım yani.
Tabii yani görebileceğin yere gidebilirsin. Kumandayı yine gör.
Karşıya doğru, dükkana doğru.
Tamam, kilitledi. Oradan görebiliyorsan. Tabii ki. Uyarısını verdi. iki saniye bekledikten sonra üçüncü saniyede marş yaptı. Şu an bakıyoruz. Aracımız çalışır durumda. Kapılarımız kilitli. Tamam abi, uzaktan çalıştırdın. Yazınsa içeriği soğutmaya başladı. on dakika sonra geldiğini farz edelim. Kışın yine ısıtıyor. Gel abi.
Anahtar cebime geliyorum.
Harikasın.
Evet.
Evet, Hakan abi artık bundan sonra tanıyor, otomatik olarak açıyor.
Böyle Geldim, biniyorum artık. Geri gideceğim artık.
Gibi, evet.
Arabamı da ısıtmış.
Isıtmış mı?
İyi oldu.
<laughs> Tamam abi.
İyi olması güzel.
Şimdi yine stop et sana zahmet.
Eline sağlık diyorum.
Rica edelim abi. Daha bitmedi göstereceğimiz kısımlar. Bir dakikalık falan olayımız var. Çalıştır abi yine araç içinden. Bir daha bas. Tamam. Şimdi araç dışına tekrar çıktığında çalışır durumdayken nasıl stop edebiliyordun abi? Haricinde mesela.
Evet, şimdi e, uzaklaştım bayağı bir.
Kumanda üzerinden
Mesela kumandanı istop edeceğim.
çekim mesafesindesin.
Buna evet bir sefer bastım.
Ben şöyle geçeyim abi. Heh.
Evet, sonra basılı tutuyorum ışık yanana kadar ve istop etti gördüğünüz gibi.
Ekranda yine görünsün. Evet abi, harika oldu. Sırada bagaj kısmımız var.
Evet, bagaj kısmı.
Yine orijinalindeki gibi.
Mesela e, kilitleyelim aracımızı. Aracımız kilitli.
Ha, şu an kilitledin.
Evet.
Anahtarsız kısmı devre dışı.
Evet. Evet, şimdi bagajı açacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Buna da şey yaptırmayı düşünüyorum.
Evet.
Pistonlu. Bu yapsa kendisi kaldıracak, güzel olacak.
Olabilir. Direkt, direkt atar abi, aynen.
Evet.
O şekilde olur. Şimdi beğendiğin beğenmediğin konular varsa abi, ilerleyen zamanda da olursa yine bize ulaşıyorsun.
Güzel. Yok.
Herhangi bir problem yok. Şifrematiği yine dediğim gibi kumandanın pili bitti.
Evet.
Yanına almayı unuttuğun durumlarda, acil durumlarda kullanı.
Evet, burada şifre maddemiz de burada zaten.
Evet, kullanabilirsin. Şifrematiğini kimseye söylemiyorsun.
Yok. Evet.
Harici kişilere yani.
Evet.
<laughs> Ve de şey yaparsın abi. Mesela burada şifreni girdin. Aklında bulunsun. Girdikten sonra burayı temizle. İzi kalmasın.
Hmm. Anladım, anladım.
Çakal çok memlekette, oradan girebilir yani.
Doğru.
Çekiyorlar. Evet. Hakan abimize hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz.
Eyvallah. Teşekkürler, sağ olasın.
Sen de sağ olasın.
Emeğine sağlık. Allah razı olsun diyorum.
Montaj boyunca yanımdaydın abi.
Evet, aynen, aynen.
Nefes almadık değil mi neredeyse?
Aynen vallahi yani.
<laughs> Gerçi zaten kaç gibi başlamıştık?
Gerçekten.
İkindiyi yok geçmişti. beş miydi? üç müydü başladığımız?
Yok, iki buçuk falan vardı.
İki buçuğu geçmişti galiba değil mi?
Evet, evet.
Tabii üçte başladıysak start stop, e, far sensörü derken şu an saat sekize geliyor gibi veya sekiz gibi diye tahmin ediyorum.
Öyle mi? Eyvallah.
Tamam.
Allah. Çok çaba harcadın yani, yoğun, hiç durmadan çalıştığın için senin gayretin de bitti yani işin.
<laughs> Tamam. Tamam abi. Elimizden geleni yaptık. Sistem kaliteli. İşçiliğimiz de kaliteli diye düşünüyoruz. En azından niyetimiz öyle. Yaptığımız iş zevk işi olsa bile karşıdakine en iyi şekilde faydalı olabilmek amacımız. Evet, Start Stop Sakarya ve Türkiye olarak hayırlı akşamlar diliyoruz. Hakan abim hayırlı olsun.
Hayırlı akşamlar.